Ergenlere nasıl davranılır? Ebeveyn öncelikle çocuğunun çok önemli bir dönemde olduğunu, kolay bir dönemden geçmediğini bilmelidir. Psikolojik olarak bir geçiş dönemi olduğu gibi biyolojik olarak da bir geçiş dönemi olduğunu kabul etmelidir. Çocukların beynindeki prefrontal korteks dediğimiz mantıksal düşünme korteksi henüz ergenlerde gelişimini tamamlamamıştır. Aynı zamanda bu korteks dur, düşün, davran korteksidir. Yani ergenlerden ne mantıksal hareket etmelerini bekleyebiliriz ne de dur, düşün, davranı tam olarak hayata geçirmelerini bekleyebiliriz. Ergenlerle mantıksal sohbetler etmektense onların duygularına temas eden sohbetler çok daha verimli olacaktır. Örneğin çocuk okuldan geldi. Ebeveyn, oğlum, kızım okulun nasıl geçti ya da dersler nasıldı şeklinde bir soru sordu. Çocuğun verebileceği cevap iyi şeklinde olacaktır. Bu şekilde kısır bir sohbete girmektense çocuğun duygularına hitap eden, onun zevklerinden sohbetler açmak çok daha makbuldür. Örneğin teknolojiden bahsetmek. Oğlum, işte bu telefonun son çıkan markasını gördün mü? Şu şu özellikler var, sen ne dersin, ne düşünüyorsun şeklinde daha uzun sohbet edebilecekleri konular açmak iletişim için daha faydalı olacaktır. Çocuğun özellikle heyecan duyduğu, konuşmaktan zevk alacağı şeylerden bahsetmek önemlidir. Ve aynı zamanda tabii ki sizin sınırlarınızı zorladığı durumlar olacaktır. Çocuğa asla bağırıp çağırmadan, sürecin geçici olduğunu düşünerek mutlaka şefkatle yaklaşmak ve ergenin asla ve asla karşısına geçmemek, onun hep yanında olmak ve bunu o çocuğa hissettirmek çok kıymetlidir.